Arkadaşlar şu anda Minecraft Bed Wars videosu çekecektik de ama şimdi belki çekebiliriz.
Video bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. <laughs>
Talasız. Hadi gel girelim.
1, 2, 3.
3. Hep başlattığımız yerde başlatacaktık. Oradan da beni attı, sen havadasın. Gel Talha. Ay yanlış yere gidiyormuşum ben. Açık mı bir tanesi?
Evet.
Yemin et.
İlk açık gollerine gir. Hapşıramadım. Vallahi çok gıcık oldum. Hadi bu gir.
Hangisini?
İlk açık olan.
Christmas.
He?
Christmas.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Girdin mi sen?
Yok. Ben yanındayım ben de.
Ben girdim ki. Girdim. O merhabalar arkadaşlar.
Sen kırmızısın.
Yemin et.
Vallahi.
Sen de lan.
Yo ben purple'ım.
Nine.
Doch.
Scheiße. Ve o parkurda. Parkur Games.
Dur lan. Hı, tamam.
İlla parkurda Talha Pro'da olacak arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Merhabalar arkadaşlar.
Bye bye. Bye bye.
Bugün sizlerle
Tamam video başladı benim yani sus.
susmazsam ne olacak lan? Öldürürüm bak seni, döverim ama YouTube videoda döverim ha. Ağlayarak eve gidersin.
Evdeyim ben şu an.
Biliyorum. Arkadaşlar böyle troll yaparsak troll yüzleri koymaya da çalışırız. Abi arkamdan sakın şeyler yapma.
Bir şey yapmadım ki. Evet arkadaşlar video ya oyun başlayana kadar videoyu durduracağım ve bay bay.
İnşallah bizim hepsi ve ayı var
Arkadaşlar yine geldik. Berat yapma.
o da birazdan burada video çekecek arkadaşlar.
Evet.
Oha Bedrock lan.
Ne?
O da birazdan belki.
Selam arkadaşlar.
Oha yatağa bak Enderman.
Benim adım Burhan Burhan. Enfes dondurma.
Çok iyi yani.
Panda panda panda.
Panda.
Evet arkadaşlar, benim Minecraft'ım var. Evet benim. Evet hem de bu Minecraft.
Evet arkadaşlar, o benim abim gerizekalı.
Beni dinle. Bana yarın geldi ben yok lanet olası pislik. Evet arkadaşlar. Benim Minecraft'ım orijinal değil. Ben APK yüklüyorum. Size de linkini aşağıya koyarım. <laughs> Hep koyarım zaten.
<laughs> Ben de koyarım.
Ben zaten koymayacağım linkini aşağıya.
Koyarsın. Koymayı bilmiyorsun çünkü.
Koymayı biliyor.
Biliyorum.
Nine.
Doch.
Sen beni ne biliyorsun?
Evet.
Beni öldürme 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 öldürme.
Burada crafting table var. Crafting table var.
Crafting table. Crafting table.
Oha bırak bunu toplarken yapabiliyorum.
Potatoes. There's the board do you what the gonna do what you gonna do what you.
Burak toplar.
Bak ayağımdan torpil patlayacak. 1 2 3.
Osurdu. Galiba.
Bal.
Sen engelli misin? Anneme güvenirim.
Was Alter? Was meine Mutter?
Şaka yaptım Berat aslında yani üvey abim osurmadı.
Yalan söyleme, osurdum. Sen
Osurmuş.
Bu da şaka.
Şaka değil, osurdum bak dinle. Haben Sie gehört Sie?
Ya videonun ağzına sıçıyorsun valla, ben de senin ağzına sıçıyorum videodan
Du musst so machen.
Lan yapma.
sonra.
You what you
Evi ben mi koruyacağım yani şimdi Red?
Hey Mr. Policeman, I don't love it all. What the door is so.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft Bey'de hep beraber Minecraft oynuyoruz.
Minecraft, Minecraft, Minecraft.
Minecraft,
Yapma ya.
Minecraft.
Elime gelmese ölüyorsam ben ne yapardım? Sıçardım abi.
Bu video zaten YouTube'a şimdi gelmeyecek.
Neden?
Niye?
Sizin yüzünüzden.
Ya bizim ya yüzümüzden mi?
Evet.
Ya
Sana inanamıyorum.
<laughs>
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Adamın taş kılıcı var lan.
Was geht ab, bra? Kapital, ich will profitieren.
Kapital profitieren.
Oh, ich bin Benzema. Oh, B S A A.
Bunlar çok.
Ich hab deine Chestplate und so gemacht und ich bin runtergefallen.
Why you are blood?
Yapma.
Yapma, bu ayağı buraya koyacak.
<laughs>
Oh mein Gott, Burak, wer ist das eigentlich hier?
Merhabalar arkadaşlar.
Oh mein Gott.
Senin kız arkadaşın değil mi?
No. <laughs> Nein.
Tamam.
Geh mal runter.
O Lady Gaga mı?
Geh mal beiseite.
Yapma yapma.
Geh mal beiseite.
<laughs> Neredesin?
O tek dur bak ben deine Fresse.
Yapma. <laughs>
Ich bin Orta immer
Lan düştüm. Senin yüzünden düştüm lan.
Geh mal beiseite.
Evet arkadaşlar.
Bugün sizleri prank ettik. Evet, hem de Talha abi beyle. Efendim ben Talha. Bok yemeyi severim.
Ya abi.
Ja Jungs, eigentlich bin ich blöd. Du darfst nicht. La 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 lo la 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 lo.
Git lan Talha.
So what you gonna so what you gonna do what you gonna do?
Sen şu anda ortada mısın Talha?
Talat.
Ya.
What you gonna do? What you gonna do?
Ben de. <laughs> Aso ya takımdık değil mi?
Ya.
Adam gidiyor bize. Anasını sattığımın.
I don't have a
Ben seni adamını öldüreceğim.
benim popom.
Tane kapladayım.
Benim popom yok çünkü benim popom var.
Lan bana vuruyorsun.
Benim popom yok çünkü benim popom.
Adam yok, senin adam.
Sen sus, sana konuşma.
Beni öldürdün Burak.
Ben değil.
Alo.
Öbür adam seni öldürdü.
Ya bir git lan gerizekalı.
Anne. Anne. Beni dövdü.
Zamanı.
Anne. Dola beni dövmek istiyorlar gördüm.
Lan bir sus.
İsmi ayakkabı. O zaman adam aklını alırım genç. Sen benimle dalga mı geçiyorsun lan karı?
E beni... Lan. Oha. Sizin takım bir de bizim takım kalmış.
Göme beiseite.
Ha?
Sadece sizin takım bir de bizim takım kalmış.
İlk baştan böyleydi Talha. Serhat.
Bok koktuğunu söyle bana.
Sizin takımdan birisi bize geliyor bu arada.
Lanet olsun bana bir çok.
Sizin adamınız da bizde. Lan.
Ich wurde gleich.
Git lan. Tamam düştü.
Ich wurde gleich.
Yatağınızı bırak.
Ich wurde gleich.
Hayır.
Es wurde gleich, habe ich gesagt. Okay, Jungs.
Şaşe.
Eigentlich bin ich nicht so weiß.
Burak komm nicht.
Ich bin bra, ich bin bra, ich bin bra, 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 bra.
Ortada mısın sen ya gel. Altın mı bir tane? Nine.
Geh mal beiseite. Geh mal beiseite. Du kleiner Pipi.
Lan!
Runter. Runter.
Yapma yapma Berat.
Sen bana ben atlama hakkın yok. Ya ben hakkın yok çünkü sana salak şey. Benim hakkımda bilmeyi sana kim izin verdi?
İnşallah düşmem. 4 tane koydum lan.
Alo.
<laughs>
Ya eve giremiyorum ya.
Kime güldüğünün farkında mısın lan karıcığım?
Bir eve giremiyorum ya. Bana blok lazım.
Evet sana.
Ben karı yaparım sana.
Kaç?
İsmim
15, 15, 15,
Ortaya götür.
Lan! Yanlışlıkla bir tane altında Iron Pickaxe aldım. Pickaxe. Pickaxe. Bizim adamımız 2 saattir şurada. Base'de. Çilen ediyor ya. Çilen çilen.
Burak çabuk koy, çabuk şey getir.
Ne blok?
Blok ya 6 tane.
6 tamam.
Gold. Lan çabuk.
Lan yukarı sizin üstünü.
Sen bağırma. Yeter bok yiyene bak hele.
Kırmızı adam var. Burak sen misin o ayrı üstü?
Hayır.
Sıçtım ben. Saklanmalıyım. Çabuk blok getir. Blok getir.
Sinek ya.
Ha bizim adammış lan. Üstten bir tane yol yapıyormuş.
Bak şimdi karıma ne yollayacağım. Bak kalpler senin için karıcığım. Ya görsene mal.
Mal geliyor size.
Bak bak şimdi bak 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 bak.
Mal geliyor size.
<laughs> Gelsin.
Bak şimdi. Dance me. What can I do? Sometimes.
Sen mi ortadasın?
Come
Ya.
Geldim ben, bekle.
Orada mısın lan?
Evet.
Bırak blok atıp Allah bana blok at buraya.
Dance me, what can I
Ne al gel.
At.
do? Sometimes.
Sana yol
Burayı çok
What can I
yapayım gel.
Ya.
do? Benim adım
Ben bloku at hadi bak.
Yok yol yapacağım. Git. Git.
Adam geldi şimdi.
bana derler
Yemin et.
Yemin ederim.
Ferhat. Benim adım Ferhat.
Sneak et orada.
Bana Kerhat. What you know, what you know, what you know.
Sneak et.
O beni öldürmüştü Burak gel lan.
Sinir çıkın.
Ver lan ver ver.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Sinir çıkın et.
Versene.
Sinir aç.
Lan git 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 git.
Sana sinir çıkın.
Al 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 al. Bak buraya atıyorum.
Sana seni çıkmadım atıyorum man.
Buraya atıyorum. Buraya atıyorum. Attım attım attım.
Annesi sana sinir çıkın.
Al çabuk. Git git. Yukarı çık yukarı çık.
Motherfucker.
Adam şu anda seni görmüyor.
Hello motherfuckers.
Adama yol yapmalıyım lan.
Konuş konuş konuş.
Gel.
Konuş.
Git lan.
Tek kalıyor.
Git bir. Gel abicim. Gel.
Burası benim evim.
Gel gel kardeşim gel.
Seni seveyim.
Gel. Gel bak buradan yukarıdan hep gideceğiz tamam mı?
Karıcığım bak şöyle benim.
Şöyle şöyle gittik geldik. Size birisi geliyor gel.
Sizin adam.
Evet.
Ok yapayım, ok yapayım.
Düştüm lan.
Yemin et.
Vallahi. O zaten benden gelen.
Yemin et.
Vallahi.
Burak gelme ya.
Alo benim adım Berat mı?
Küçük bir kılıç şöyle, sonra da bir chest plate, sonra da bir şu pickaxe, sonra da bir şöyle 3 tane blok.
Senin adın ne karı? Senin karıcık, seni saçtığın karı. Blok. Şurada biraz blok.
Blok. Blok.
Çarşıyla.
Gel.
Gel bilirim.
Gel benim köpeğim, gel benim köpeğim, gel benim köpeğim.
Geldim dedim sana dedim onu bunu bana dedik ve de gedi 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 gedi.
Ya of ya. Oh noch drei Iron.
Jungs, ich bin Opfer. Enise.
Drei Iron dann habe ich. Burak.
Hı.
Bist du da?
Ne?
Sen benim telefonuma bakma hakkını kimden buldun karı?
Ah!
Ben ne sıçarım yemin ediyorum.
Kemal. Kemal Bey.
Ne?
Adam var arkada bizim.
Ne?
Adam olmayacak da karı mı olacak? Sen söylediğinde inanmıyordum. Sana inanmaktan vazgeçemem. Beni derler benim adım Berra.
4 tane altınım var, 4 tane altın var. Ben oraya eve gidiyorum. Yapma lütfen. Sana ya abi.
Yaparım. Şarj aletini. Bu videoyu 2 saniye içinde sil yoksa şarj aletini geri ver. 3. Dur dur.
Evet ve bu zaten videomuzda ben de düştüm lan.
Adamı öldürdüm. Bize gelmiş bizim adam.
Videomuzun sonuna gelecek ve bay bay.